Skibidi Toilet yetmiş üçüncü bölüm part iki sonunda çıkmadı ama elimizde birkaç bilgi var. Bu bahsedecek olduğum bilgilerin arasında gizli bir sızıntı ve sonrasında gizli bir troll sızıntı var. Yani bu videoda bayağı konuşacağımız bir konu var. Ancak bu teorilere geçmeden önce size büyük bir duyurum var, lütfen dinleyin. Yeni bir Discord sunucusu açtım ve linki aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Bu sunucu bir yuukrp duyuru sunucusu. Yani sohbet edebileceğiniz bir sunucudan daha çok benim yeni videolar hakkında sızıntılar verdiğim, aynı Skibidi Toilet gibi leakler verdiğim, belirli konularda duyurular yaptığım önemli duyurular. Arada bir benim de hikaye, Instagram'da hikayeler gibi mesajlar bırakacağım bir sunucu olacak. Ve lütfen bana destek olmak için bu sunucuya gelin. Bu arada ayrı bir duyuru daha var. Bu duyuru da şu ki eğer ki G T A beşiniz varsa, bilgisayara sahipseniz ve G T A beşiniz varsa yorumlara hashtag var yazın. Ama gerçekten bilgisayar olanlar ve G T A beşi olanlar hashtag var yazsın. Yakın zamanda bir G T A beş sunucusunda video çekeceğiz ve o videoda beni yalnız bırakmayıp bana destek olmanız lazım. O zaman hadi gelin teorilere geçelim. Ve evet, sızıntılar burada arkadaşlar. İlk sızıntımız burada. Bu arada iki tane var ve diğeri troll bir leak ama troll leak'ten de büyük bir teori çıkacak. Yani bu izleyecek olduğumuz troll leak'te, yani komik, nasıl desem, sahte sızıntı gibi ama birazcık mesaj da var. Hani bir mesaj alacağız ama normalde bu o sızıntı olacaklar olmayacak benim de ama oradan bir teori yürüteceğiz. Ama ilk olarak ilk yayınlanan sızıntıya bakacağız. Bu sızıntı abi bu sefer hani ne sitede ne Instagram sayfasında ne Discord'da direkt Twitter sayfasına yayınlandı Fuklu'nun ve gerçek yani resmi. Bana dediniz ki neden bunu toplulukta paylaşmıyorsun, neden paylaşmıyorsun? Bunu videoya saklamak için paylaşmadım. İlk sızıntımız bu. Şimdi buradan ne anlamalıyız? Buradaki tüm teorilerimi sana sunacağım. Sen de aşağıdan hashtag teori yazarak teorilerini belirt. Çünkü çok merak ediyorum. Öncelikle ben teorilere başladığımda ilk gördüğüm şey zaten Titan kameramanın bu elindeki şeyle Astro Tuvalet'ten aldığı aletle G-Man'in kafasını tuttuğunu görüyoruz ve G-Man de ateş ediyor ve gülüyor. Şimdi buradan bir sürü teori çıkıyor arkadaşlar. İyi dinleyin. Öncelikle ilk düşüneceğimiz şey şu. Neden G-Man gülüyor? Bakın burada saldıracak, bunu görüyoruz. Benim olduğum yerde ışın var. Kameramanın olduğu yerde ışın var ve hani burada Titan kameraman muhtemelen hani öldürüsüye, öldüresiye bir şekilde tutuyor G-Man'i. Kafasını tutuyor, sıkıyor, muhtemelen patlatacak. Elindeki çünkü çok sağlam bir silah. Ama biliyorsunuz ki şey teorisi vardı, hani G-Man hala hani bu kontrolünde mi bu aletin bilmiyorum ama kontrolde olduğunu sanmıyorum. Tabii öyle bir senaryoda dönebilir. Hani tam burada kafasını sıkacakken G-Man'in G-Man bu mekanizmi Astro Tuvalet'ten düşen kolu yine erişebilir abi mor ışıkla, mor güçle. Olabilir, bu olabilir. Bunu söyleyeyim önce. Ama burada hani fark ettiyseniz gülüyor. Bu arada zaten ateş de atacak. Bakın kameramı çekeyim arkadaşlar. Burada kendisi ateş de atacak gördüğünüz üzere. Ve zaten kendisinin burada hani gülmesinden bir planı olduğunu anlarsınız. Şimdi nasıl planı var bilmiyorum. Ama hatırlarsanız böyle hani yetmiş üç part birde de hani kendinden emindi, korkmadı, hiçbir şeyle korkmuyor Titanlardan. Demek ki planı vardı. Planını göreceğiz bu bölümde ama hani fark ettiyseniz şimdi asıl basmamız gereken konulardan biri de şu: neden burada Titan kameraman tek başına saldırıyor? Titan T V Man nerede? Titan Speakerman nerede? Hani G-Man tek başına hepsini indirmiş olabilir mi? Ki bu çok garip bir senaryo. Ya şimdi şöyle olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz benim bir teorim var. Aslında bu teori yönünde bir ilerleyiş oldu. Demiştim ki Titan kameraman ve Titan T V Man hasar alacak. Titan Speakerman de onlara Yani onların kurtarıcısı olacak gibi düşünün demiştim. Burada da bu teorinin bir benzerini görüyoruz. Burada da Titan T-Man ile Speakerman ortalıkta yok. Ancak G-Man var. Şimdi burada nasıl bir senaryo olabilir söyleyeyim. İlk senaryo G-Man birebir atmış olabilir bizim Titanlarla. Yani bilmiyorum, bunu biraz da az daha olası düşünüyorum da tek tek V S'leyip tek tek içinden geçmiş olabilir. Bununla alakalı bu arada videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Çünkü ileri kısımlarda bu Troll Leak'i göstereceğim. Bu Troll Leak'te de çok büyük bir teori var. Hatta bu bahsettiğim teori oraya bağlanacak. O yüzden videoyu sakın sardırmayın. Burada hani Titanlarla tek tek Titan Speakerman'le Titan Speakerman'le bir, birbirine girip Titan Speakerman'ı yenip sonra Titan T-Man'i yenip Titan Kameraman'la birebir kalıp böyle bir sahne yaşanabilir. Ama böyle tek tek ikisini de yenebileceğini ben sanmıyorum. Hani öyle bir şey olması için ne olması lazım biliyor musunuz? G-Man'in klonları dahil olabilir. Yani tam burada G-Man üç v bir atacakken ya konteynerin içindeki artık neyse bilmiyorum, hani bir büyük bir yaratık muhtemelen, hani büyük bir yaratık dedim hani küçük bir şeydir, küçükten büyüğe dönüşür muhtemelen. Küçük yumurta gibi düşün, yumurta büyüyecek, içinden bir şey çıkacak gibi düşünün. Hani o konteynerin içinden bir şey çıkıp Titan T V Man'le Titan Speakerman'i oyalıyor olabilir. Hani o sırada Titan Kameraman'la da G-Man birebir kalmış olabilir, anladınız mı? Böyle V S dönebilir burada, onu anladım sadece. Şurada ne var? Şu plunger mı lan? Burada sanki bir şeylerin yansıması var, anlamadım ama neyse. Yani dediğim gibi öyle bir senaryo olabilir. Hani konteynerin içindeki şeyler çıkarabilir, çıkabilir artık neyse, artık profesörün bir prototipi mi bilmiyoruz. Bunlar çıkıp saldırabilir. Hani o sırada Titanları oyalayıp Titan Kameraman'la da birebir düşebilir. Titan Kameraman da burada büyük bir hasar alabilir. Hani şey gibi düşünün. G-Man kendisinin öleceğini biliyor ama Titan Kameraman da kendi birlikte götürüyor ama bilmiyorum. G-Man ölür mü hiç bilmiyorum. Kazanma ihtimali var çünkü çok gülüyor burada. Yani güldüğünden anlarsınız. Zaten G-Man'in kazanacak olmasıyla alakalı da bir teori daha var değil mi? Videoyu sakın sarmayın. Troll League'de konuşacağım onu. Bunun dışında pek bir şey bilmiyorum yani. Pek bir şey olabileceğini düşünüyorum. İki olasılık düşündüm. Birincisi oydu. İkincisi de buydu. Hani G-Man zaten tek başına üç Titan'ı indirebileceğini sanmıyorum. Belki de yanılıyordurum. Gerçekten üç Titan'ı tek tek indiriyordur ama hayır. Bence konteyner içindekiler gelecek, saldıracak. İkinci olasılık G-Man'in klonları gelebilir. G-Man'in klonları saldırabilir ki onlarla oyalanırken Titanlar Titan kameramanla birebir atabilir. Bu Astro şeyi görebiliriz. Bakın Elit kameramanla teorisini yapmıştık. Astro neydi? Juggernaut Astro Tuvalet bölümün sonunda gelebilir. Şuna emin olun. yetmiş dördüncü bölüm daha fişek olacak. Yani yetmiş part ikide V S M S'e dönecek. Evet ama asıl olay yetmiş dörtte olacak. Hani yetmiş üç part iki böyle yarım biter muhtemelen. Veya G-Man'de ya büyük büyük bir büyük bir kötü bir şeyle bitecek bölüm, anladınız mı? Muhtemelen bölümün sonunda da Juggernaut ve Astro Tuvalet gelecek. Ya buradan başka, bu ligden başka bir çıkarabileceğiniz bir şey de yok abi baktığınız üzere. Siz de teorilerinizi yorumlara yazın. Bu arada tekrar hatırlatıyorum. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Orada mesela Skibidi Toilet'ten yeni gelen leakleri orada paylaşabilirim. Onun dışında zaten bir sürü etkinliğimiz de olacak. Özellikle G T A beşi olanlar lütfen yorumlara hashtag var yazsın ve Discord sunucuma gelsin. Discord sunucuma gelmeniz daha önemli. Şimdi geliyoruz troll sızıntıya. Bakın DaFuqBoom Discord sunucusunda arkadaşlar. Bakın burada fareme bakarsanız burada. Kendisi Discord sunucusunda sesliye girdi. Sesli sohbete girdi. Yeni bölüm hakkında troll bir sızıntı yaptığını gösterdi ekran açıp. Bakın gelin izleyelim abi. Orayı siz sansürlü görürsünüz zaten. Bakın baştan inceleyelim. Burada Titanlar birleşmiş. Sanki işte Avengers Assemble yapar gibi. Üçü de yan yana. Birazcık modeli değişik Titan kameramanın troll bir model. O son bu modele dönüşüyor değil mi? Çok garip olurdu. Bölümün sonunda bu modele dönüşüyor. Ha bu arada DaFuqBoom troll sızıntıda verdiği sesleri falan sonraki bölümlerde kullanıyor. Her neyse burada Titan, Titan T-Man'i böyle garip şeyler görüyoruz. Man Face'e görüyoruz. Bu kısımda sesi kapatıp size blur'lu göstereceğim. Buradan abi Titan kameraman geliyor.
Bu silahını büyük bir şekilde büyütüp vuruyor ve G-Man'in G-Man'e bir şeyler yapıyor. Siz anlayın orayı. G-Man'e bir şey yapıyor ve yere düşüyor gördüğünüz üzere. Tam da burada Titan T-Man bir şey diyor bu arada orada normalde. Normal kayıtta, hani bu kayıtta biraz arkadaş sonradan ses eklemiş ama normalde orada sıra bende tarzı bir şey söylüyor arkadaşlar. Sıra bende tarzı bir şey söylüyor. Hani burada olanı şimdi gösteremeyeceğim. Blur'u göstereyim. YouTube sıkıntı çıkabilir. Orada Titan Speakerman silahını çıkardı. Bir şeyler vurdu diye anlayın siz. İçinden geçti gibi düşünün ama Titan Speakerman yere serildi. Başta dediğim gibi Titanları tek tek yere serebilir G-Man. Hani Titan T-Man'i oyalarlar muhtemelen. İkisini oyalarlar, birini indirir. İkisini oyalarlar, birini indirir ve bu şekilde Titan, Titan kameramanla birebir kalabilir. Burada diyor sıra bende diyor Titan Speakerman düştükten sonra. Tam burada da şeyi görüyoruz. Kamera Woman'ı görüyoruz. Evet. Kamera Woman P O V. Hani böyle olayları izleyecek olan Kamera Woman olacak. O oyun yani yeni bölümde olayları izleyecek olan Kamera Woman olacak. Ve burada asıl olay şu. Bakın. Boom. Ve evet. <laughs> Şimdi olan şeyi söyleyeyim size. Burada Kamera Woman'ın kendi kafasına sıkması birazcık komik ama bu da şunu da gösteriyor. Şimdi ben ka- Kamera Woman'ın öleceğini sanmıyorum. DaFuq'un bize böyle bir şey yaşatacağını sanmıyorum. Burada kendi kafasına sıkmasından şunu anlayabiliriz. Bakın alıyor kendi silahını, kendi silahını kendi kafasına getirip sıkıyor. Bu da şunu gösteriyor. Bakın sen kameramanın o şeyden aldığı, Astro Tuvalet'ten aldığı eli ve önceki bölümde de hatırlarsınız o eli şey G-Man kontrol etmişti. Burada da demek istediğim şu, kendi bakın kendi elini kendi silahını alıyor, kafasına getirip kafasını patlatıyor. Yani bu bölümde Titan kameramanın o kolunu gerçekten G-Man'in kontrol edebileceğini görebiliriz. Yani bu herkesin yaptığı bir teoriydi. Gerçi doğru çıkma olasılığı da çok yüksek. Hani buradan da onu birazcık gösteriyor gibi. Ve sonrasında bakın gülen bir G-Man var. Ağzında bir şey var, bilmiyorum. Ee, muhtemelen Titan Speakerman'in silahı. <laughs> Ve burada gülüyor. Gülmesinden bu savaşı kazanacağını da anlayabiliriz yani. Ben bunu söyleyeyim size. Ve burada ekranı kapatıyor. Adam gösterip ekranı kapatıyor ve <laughs> yayından gidiyor abi. Şimdi yani dediğim gibi tüm teorimizi yaptık ama şunu söyleyeyim size. Hani G-Man bu görüntüden dolayı kazanma ihtimali var. Kazanabilir abi, yani savaşı kazanabilir ama dediğim gibi kazansa da kazanmasa da bölüm yarım kalacak ve yetmiş dörtte asıl olaylar olacak. Yani böyle başka da bir sızıntı yok açıkçası. İki tane sızıntı var. Bu iki sızıntıdan bunu çıkarabildim. Bakın şey Titan T-Man de burada aslında şey diyor tersten. E, sıra bende diyor. Yani bu sıra bende yazısı sesini bölümde duyma ihtimali var. Çünkü troll sızıntılarda gösterdiği şeyleri gerçekten bölümlerde kullanıyor DaFuq. Birinin atağından sonra veya birisi yere düştükten sonra Titan T-Man sıra bende, hadi gel beni de yen tarzı bir şey söyleyebilir. Bunun dışında göze çarpan pek sızıntı yok. Zaten iki tane var. Yeni sızıntılar geldi söyleyeceğim size. Hatta yeni sızıntıyı sunucumda duyuracağım. Discord sunucumda duyuracağım. O yüzden Discord sunucuma gelin. Hala DaFuq'un sitesinde yeni bir sızıntı yok. Dediğim gibi geldiğinde duyuracağım bu sunucuda. Şunu da söyleyeyim, tekrar son kez söylüyorum arkadaşlar. Yakında bir G T A beş rol sunucusuyla bir videomuz olacak. Video çekeceğiz sunucuda ama video çekmek için size ihtiyacım var. Hani sizin aranızda da G T A beşi olan, bilgisayar olup G T A beşe girebilen, işte G T A beş oynayabilen bir bilgisayarınız varsa lütfen Discord'a girin ve yazın ve aşağıya hashtag var yazın. Sayınızı öğrenmek istiyorum. Çünkü bu bahsettiğim G T A beş videosunu yayınlamadan önce zaten ben size Discord'dan duyuracağım, topluluktan da duyuracağım. Hani bu video geldiğinde size bir link vereceğim. Yanıma katılmanız için bir link vereceğim. O linke gireceksiniz, kayıt olacaksınız ve oyuna giriş yapacaksınız. Oyuna girebileceği, yani kayıt olup girebiliyorsunuz ve benim linkimden girmeniz lazım. Bu yaptığımız işbirliğinde benimle birlikte olursanız çok sevinirim. Zaten hani işbirliğinden ziyade beraber oynayacağımız bir oyun olacak. Daha güzel olacak abi. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Başka bir görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.